Merhaba, hoş geldiniz. Evet, Beatrix aldım arkadaşlar. <laughs> Nasıl ama? Yok, şunun kafasına bir çok iyi öldü. Güzel, eline sağlık. E, Beatrix aldım. dört beş maçtır oynuyorum. Karakteri hala çözemedim. <laughs> Hala çözemedim ya. Hala arkadaşlar. Elimde olan bir şey değil çünkü çok değişik karakter ya. Oynamasını bir türlü çözemedim. Kanka senin orada ne işin var ya? Yani görüş verdin, şey verdin. Canını yedim. Şuradan sniper'ımızı çekelim. O çocuk orayı alacak mecbur. Hmm, buradaymış. O güzel hasar. Ona da güzel hasar. Allah. Hı, güzel. Uzaktan uzaktan dürtüyoruz. O da öldü. Güzel. Şöyle base'imizi atalım artık <laughs> arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Ölmek de istemiyorum. Sniper'ını ben aşırı beğendim. Çok güzel, çok eğlenceli. Az önce oynuyordum. Karşımda Hanzo vardı. Çocuk midde farm itiyor. Şuradaydım ben dakika on iki on üçte falan. üç dört item olmuştum. Bir koydum yüzde yetmiş canı gitti. <laughs> Adam direkt harika yönetiyordu. Ay dur. Burnum kaşındı bir anda arkadaşlar. Ghost. Lan. Kanka dur, öyle gitme. Ay vallahi ölüyorduk. Şimdi bana kızıyordur ya niye onu kullanıyorsun diye de. Zevkli be abicim ya. Zevk meselesi. <laughs> Öyle diyelim. Bir tur daha base'imizi atalım, ondan sonra keyfimize bakalım. Ya aslında bu Beatrix'in bu sniper olayı şöyle arkadaşlar. Yani gözlemlediğim kadarıyla dört beş maç var. <laughs> Ne yaparsın? Önünde güzel bir tankın olur. Arkasına arkasından sniper'la vurursun. Şöyle bombalayalım. Kaçın bakalım. Güzel. Çocuk ne yapıyor lan burada? Hayırdır oğlum? Arkadaşlar aman Allah korusun. Ne yapıyorsun? Ay, hızlı attım.
Öldük mü lan? Oğlum ya Roger nereye double atıyor? Oğlum Roger toplarsın lan. Eyvah eyvah. Neden hep bu hikayede yanan ben oluyorum ya? Neden abicim, neden neden? Bu da ayrı bir dünyada yaşıyor. Ama ben sniper'la tek atacağım ya. Kafaya koydum. Aferin, it onu, tamam mı? Aldım benim it. Zınk. Ya. Bizim piklerimiz de çok kanser böyle, tilt edici. <laughs> Şöyle yapıyorsun, mermi doluyor. Biliyorum onu. Küçükken çok oyun oynardık. Fiskimizi kullanmak zorunda kaldık.
Kaçamazsın ki.
Topuk.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Öldük ya. Güzel. <laughs>
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Bir beş saniye ama beş saniye sonra çocuğa ulti atacağım. Allah. Hop güm.
Bana bunu yapan hayat size neler?
Ah be kardeşim, hadi oğlum ya, bir kükre bir atla ya. Vallahi Roger. Bak sinir tansiyonlarımı hepsini atlatıyorum, böyle patlı zıplatıyorsun.
Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Sana ekmek yok oğlum. Ama güzel tekledim mi? Öldü. Lan ultinin üçüncü şey yok muydu? Neyse şuradan biz bir ne alalım, taramalı alalım ya.
Bugün acaba hangi silahı seçsem?
Taramaları en azından şunu alayım da koridora biraz da ayakta durayım, can çalmamız falan olsun. Öldü derken tekrardan dirilirim.
Kaçamazsın ki. Silahlar hazır, mermiler tamam ve...
Oy. <laughs> Çocuğun kafasına gördünüz mü? Oğlum çok eğlenceli ya. Şimdi şunu, şunu alalım.
Ben nereye?
Allah. Güzel. Ben gelmez sandım da geldi. <laughs> Niye geldi? Burada bir yerde eliter olabilir. Aha.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Güzel. Ulan onu almasaydım.
Kaçamazsın ki.
Hop. Oy! <laughs> Tamam tamam.
Hey, Greta, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Çözdüm bu işi, tamam. İşte şu, bunu seviyorum arkadaşlar ya. Şu sniper, sniper ile kill alıyorsunuz ya. Küçükken böyle belki bilenleriniz vardır. <laughs> Vallahi harbiden iyi çaldık. Yani küçükken Wolf Team'dir, Counter Strike'dır, bu tarz oyunları bilenler vardır.
Silahlar hazır, mermi tam ve...
<laughs> İşte bilenler vardır. Orada ben çok oynardım bu sniper oyunlarını falan. Çok hoşuma gidiyordur yani. Oynayamasam bile şey yapardım. Ee, oynamaya çalışırdım. Bu da onlara bir İlter ne ara gittin oğlum oraya lan?
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek.
Şu an çok savunmasızım aslında da. Fiskem olduğu için bir nebze de olsa rahatım. Kardeşim kaç. Pençe attı kafamı bağımlı herif ya. Hop. Allah. Oğlum keşke böyle sniper bu kadar mesafede olsaydı da. Dur onu ben keserim kanka, bekle. Ay yetişmedim mi yoksa vuramadım mı acaba? Onu vursam çok tatlı olur diye var ya, acayip makar olurdu. <laughs> Güzel. Şimdi bir tane zırt delmemizi yapalım.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Oğlum çok vuruyorlar lan. Bu ne böyle? Çok da vurmaya başlamış.
Sen nereye, zafer oraya.
Çok güzel hasar vurdum da işte. Hasar yok abicim ya. Ben araya girersem keserim böyle. Oha üç yüz yirmi gold var. Bu çocuk ne yapmış böyle? Bizimki iyi fit demiş bir çocuğa. <laughs> Ben şuradan bir canımı fırlayabilir miyim arkadaşlar? Bizim ormancımız kim? Roger. Vur vur vur. Amacım sadece canı fullemek kanka. Hop. Güm. Güm. <laughs> Abi çok eğlenceli. Ya bana bu karakteri neden daha önce oynatmadınız ya?
Herkesten bir nesil öndeyim.
Neden? Hadi bakalım. Keşke şu sniper'ın süresi biraz daha kısa olsaydı. Abi bu ne ya?
Bana bunu yapanlar yapmaz.
Hadi on saniyede bir ulti atsaydı mesela. Bunun var ya yeşil olan ani hasar diyor. Onu keşke bir de on saniyede bir atabilsem. Çok güzel olur aslında. Bakın buradan gelen olacak mı? Gelen olursa kafasına. Ya abi nasıl? Lan içinden geçti.
Herkesten bir nesil öndeyim.
Saçmalığa bak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha terlemen gerek.
E öldün kanka. Öldün ha. Abicim bak burada öleceğiniz çık. E öldün. Uf, <laughs> bir kavuruyor lan, bir buçuk kavuruyor pardon. Çalayım mı? Hop. <laughs> Çok eğlenceli. Acayip eğleniyorum ya. Bitirmeyelim ya. Neyse şuradan hemen silahımızı çıkartalım. Makineli tarayalım. Allah. Kanka vurma bak, o kadar şey değilsinizdir değil mi? Vurma, geri çık la. Oğlum öldüreceğiniz la. Kardeşim aman. Aman. Bana vuruyorlar bir de ya. <laughs> Şuradan bir canımızı fullleyelim. Roger'ın hiç buraya gelmeye hevesi yok herhalde. Alıyorum kanka.
Ben nereye?
<laughs> Oğlum. Irithel'i atmayacaktım. Irithel atacaktım da baktım Iritel menzilden karşı Iritel oyun takibi var böyle. Ultiyi açınca gözüküyor orada. <laughs> Bu çocuk ayakta uyuyor vallahi.
Bana bunu yap.
Şöyle. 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 Bir de onun lordu çalmam yok mu arkadaşlar?
Kaçamazsın ki.
Dur. Çaldırmayalım. Güzel. <laughs> Orada çaldık oğlum. Vallahi çok eğlenceli lan. Allah, doğa rüzgarı bastı abimiz. Aha iyi yırttı vallahi Roger ha. Eline sağlık. Koç. Güzel. Bu Gus bilmiyor herhalde ya. Ne yapıyor? Bilmiyorsan niye alırsın ki? Vallahi hayatımdaki hayatımda en iyi Beatrix maçını oynadım. <laughs> Şimdi diyecekler, diyeceksiniz. Oğlum beş maçım var. <laughs> Siz de haklısınız. Bitirmeyeceğim ya. Kaybetsem de kaybedeyim abi aman. Zaten bizimkilerin şeyleri de yoktu baksana. <laughs> Roger'ın itemleri. Ben biraz daha tek atmak istiyorum.
Durun biz siz yemeyin lan ekmeği.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Ah. Şöyle. <coughs> Şimdi artık son itemde yediğiniz yapılır. Bir de şuradan bir reddit alırsam tadından yenmez valla. İliter'e bak, hasar vuramıyor lan. <laughs> Hop. Güm. Of. Of. Oğlum bu hasar ne? Aha.
Bana bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Oğlum bu hasar ne? Arkadaşlar. Bakın. Bu hasar halis olamaz. Hadi Irithel gel oğlum.
Kaçamazsın ki.
Hop güm. Ulan var ya. Doğru tahmin de işte. Yetişemedik. Çok aradan kaçırdık daha doğrusu. Yetişemedik demeyelim de. Acaba ayakkabı bekleme süresi yapsam benim bu ultimi bekleme süresi düşer mi?
Nibiru, Baxter ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Hop. Araya salladık da aralarından geçti. <laughs> Oğlum. Hadi bir, hadi bir sniper daha atmak istiyorum. Hop.
Daima herkesten bir nesil.
Hop. Hop. <laughs> Oğlum. Bu ne? Bu ne? Üst koridorlar oyun bitecek bu arada. <laughs> Oğlum bitirme lan, çık çık.
Silahlar hazır.
Arkadaşlar oyun bitiyor, haberiniz olsun. <laughs> Vallahi kaybettik herhalde. Şaka bir yana. Kimse de gitmedi lan. Önce gidiyordunuz. Ne, niye gitmemezlik yaptınız bu sefer? Şu koridoru ben bir güzelce ittireyim ya. Sonuna kadar ittireyim de. Hı. <laughs> Oğlum tek atıyorum lan.
Yırttı vallahi bizim çocuk onu. Oo. İrithel oyun bitecek bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Uyuyorsunuz ama. Şöyle vuralım da. İyi tabi burada bir yerde pusuyor bence. Dur bakayım. Evet bak. Oğlum ciğerinizi biliyoruz lan sizin. Ama bizim çocuk öldü.
Kaçamazsın ki.
<laughs> Onu da tek yeseydi var ya, acayip gülerdim ya. Oğlum dibindekini vuramıyor musun? Oto atıyoruz ama. <laughs> Gençler ben İ T'ye tek atmak istiyorum.
Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanıştın mı?
Oha kardeşim ne yaptın? Hop. Afiyet. Atlasana üstüme. Ulan benim hiç savunmam yok bu arada. Çok kırılganım ben. Kullanmasam... Lan keşke kullansaymışım. <laughs> Kullanmasam belki bekleme süresine falan düşmez diye düşündüm de. Düştü.
Kahraman olmak biraz daha terlemen gerek küçük adam.
Ah ulan be. Ya Irithel üstüme atlasa şu an beni keser. Bu çocuk ne kasmış lan böyle?
Ben nereye?
Gerçi hasar bir şey yok ki ya. Normal. Ya şu itemler hepsi support eşyası arkadaşlar. Lanetli miğferdir. Ölümsüzlüktür.
Kaçamazsın ki.
<laughs>
Bana bunu yapan size neler yap.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Bir Irithel oynuyor vallahi garibim. Allah öldük. Bakalım gelen var mı? Hepsi ölü ya. Güm. Ben maçın üstüne bir maç daha ekler miyim acaba? Maç çok uzun oldu ama.
<laughs> Oğlum tek atıyorum lan. Şuna baksana. Dur, vur bari, vur vur vur. Bizim çocuğun sırtına bindi, vur. Geri çık ya, şu gelene bir tane tek atmak istiyorum kankam, vurma lan. <laughs> Oğlum çok eğlenceli o an, hayatımda bu kadar eğlenmemiştim ben ya. Ya yirmi dakika oldu video. Evet arkadaşlar, <laughs> hayatımda ben bu kadar eğlenmemiştim. yüzde yirmi dört yüz üç K hasarla oynamışız. Bundan sonra A D C olarak Beatrix'e başka hiçbir karakter oynamayacağım. Of. Buradan da Kadıköy meyve ve sebze halindeki çalışan kardeşlerime selam olsun. Allah kolaylık versin emekçi kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.